Herkese merhabalar. Ağır Sıklet Boks kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Deontay Wilder zhilei Zhang Prediction, tahmin, analiz ve yorumla karşınızdayım. Tabi dünya çapında bu maç e, fifty fifty fight olarak, yani ortada bir maç olarak söyleniliyor ve tartışmasız ağır sıklet e, maçından sonra da gözler bu bir Haziran'daki karşılaşmaya çevrildi. Beterbiev'in sakatlık durumundan dolayı e, Bivol'e başka bir rakip seçildi ve e, gecenin ana maçı Wilder'la Zhang arasındaki bu karşılaşma oldu. Şimdi e, dilerseniz iki boksörün e, bilgilerine bakaraktan videomuzu devam ettirelim. Evet, Deontay Wilder şu an dünya sıralamasında yirmi ikinci sırada bulunuyor. otuz sekiz yaşında, iki sıfır bir boyunda ve iki on birde reach'i, yani kanat açıklığı bulunuyor. En son biliyorsunuz Joseph Parker'la karşılaştı ve unanimous decision'la yenildi. Tabi onun öncesinde iki bin yirmi iki yılında Robert Helenius'la bir roundluk bir karşılaşmaydı. Ee, karşılaştı ve knockout'la kazandı. Onun öncesinde de Tyson Fury ile beraber üçüncü maçı yaptı ve knockout olmuştu. Ee, bugüne kadarki yenilgilerinin tamamını, e, artık, e, Fury'e karşı aldığı, e, desek, e, yanlış oluyor. Çünkü Parker'a da yenildi. E, dolayısıyla, e, ama tabii Wilder kariyerinin son, e, zamanlarına geldiğini söyleyebilirim. Bu Parker karşılaşmasında da pek bir şey yapamadı zaten. Parker açık ara, e, karşılaşmayı domine etti. Wilder adeta yumruk bile atmadı. E, bu tabi detaylar birazdan çok önemli olacak. Çünkü, e, Zhang, e, Parker'a karşı çok daha farklı şekilde dövüştü. Şimdi Zhang'a geçelim. Zhilei Zhang, e, bugüne kadarki yirmi dokuz maçının yirmi altısını kazandı. yirmi biri knockout, iki defa yenildi. Birisi Filip Hrgovic'e, diğeri de Joseph Parker'a. Aslında Hrgovic'le, e, yaptığı karşılaşmayı kazandı ama Eddie Hearn vesaire, e, Hrgovic'i desteklediği için, arkasında durduğu için karşılaşmayı, e, Hrgovic'e verdiler. Ben Hrgovic'e zaten balon diyorum. Karşılaşmanın, e, erken roundlarında Zhang, e, şeyi düşürmüştü. Filip Hrgovic'i. E, gerçekten Zhang özellikle son zamanlarda bu Joe Joyce'u yendikten sonra, iki kere yendikten sonra, e, gerçekten kalitesi insanlar tarafından, dünya tarafından gözükmüş oldu. Ama sol direğe çok kuvvetli bir isim olduğunu biz zaten yıllardır biliyoruz.
Evet, Joseph Parker'a majority decision'la beraber yenildi ama bu maçın sonucu açıklandığında e, Zhang'ın suratına baktığımız zaman sonuçtan pek memnun değildi. Çünkü Parker'ı e, üçüncü ve sekizinci roundlarda düşürdü e, ve bu karşılaşmayı aldığını düşündü. Bundan dolayı ilerleyen roundlarda biraz da yorulmuş olacak ki fazla kasmadı yani maçı. E, fazla e, üzerine düşmedi maçın ve karşılaşmayı da Parker'a verdiklerinde oldukça şaşırmıştı. E, Zhang tabii ki e, gardını yüksek tutan bir boksör. E, iyi bir boksör, teknik bir boksör. E, gerçekten e, eski Wilder olsaydı e, daha da güzel bir karşılaşmayı izleyecektik ama yine de muhteşem bir maç izleyeceğimizi ben düşünüyorum. E, şimdi buradan e, tabii ki biraz yine şeyden bahsedelim. Parker'la yaptıkları karşılaşmalardan e, biraz bahsedelim. Şimdi Zhang üçüncü ve sekizinci roundda Parker'ı düşürdü dedik ama e, Deontay Wilder Parker'a karşı ne yaptı? Sadece ringin etrafında döndü. Başka bir şey yapmadı. Yani bazı roundlarda hiç yumruk bile vurmadı. Şimdi bu e, olaylar aklımızın bir köşesinde dursun. E, dünya çapında nasıl tahminler yapılmış oraya geçelim. Kanalımızdaki tahminlere bakalım ve ardından ben kendi yorumuma tekrardan e, videonun sonunda geri döneceğim. Evet, burada e, boksörlerin yaşlarını görüyorsunuz. otuz sekiz yıl e, yedi ay Wilder ve kırk bir e, yıl dört haftada e, Zhang olarak burada görünüyor. Yani iki buçuk e, yaş aralarında bir fark var. Boylarına baktığımız zaman e, iki sıfır bire bir doksan sekiz ama reach avantajı Deontay Wilder'da iki on bire iki sıfır üç, yani sekiz santimetrelik bir avantajı var Wilder'ın ama maç içerisinde bu çok da büyük bir fark olmayacaktır diye düşünüyorum. Hemen hemen aynı e, özelliklere sahip boksörler. Son maçında doksan altı nokta altı kilogram geldi Deontay Wilder. E, zaten yüz kilo civarında olmayı seviyor. yüz kilonun altında olmayı seviyor Wilder ve gayet de hızlıydı aslında Parker maçında. E, Zhilei Zhang ise son maçına yüz otuz iki nokta üç kilogram olarak geldi. Ve e, gerçekten de bu kiloları karşılaşmanın ilerleyen roundlarda onun e, işte yorulmasına bayağı bir e, mahal verdi diye söyleyebilirim.
Şimdi e, bakalım e, dünya genelinde bu maçla alakalı nasıl e, tahmin yapılmış. iki yüz altmış altı tahmin yapılmış ve e, yüzde ellisinde Zhang alır demişler. yüzde ellisinde de Deontay Wilder e, karşılaşmayı kazanır demişler. Ama ilginç bir detay var. Bu karşılaşmada Zhang alır diyenlerin yüzde seksenine yakını knockout'la alır demişler. Wilder alır diyenlerin de yüzde seksen sekizinden fazlası Wilder'ın eğer kazanırsa knockout'la kazanacağını söylemişler. Yani dünya genelindeki boks e, hayranları bu karşılaşmanın neredeyse tamamen e, yani büyük bir çoğunluğu knockout'la biteceğini düşünüyor. E, şimdi de kanalımızdaki tahminlere bakalım. altmış dört e, oy kullanılmış, yani oy vermişsiniz. Bunların yüzde altmış birinde Zhilei Zhang ve yüzde otuz dokuzunda da Deontay Wilder karşılaşmayı kazanır diye e, söylemişsiniz. Tabi kanalımızdaki tahminler çok önemli. Çünkü buradaki tahminler, bizim kitlemiz gerçekten çok elit bir kitle, e, ve çoğunlukla maçların nasıl sonuçlanacağını gerçekten iyi biliyorlar e, diye söylüyorum. Aramıza yeni katılan arkadaşlar da yine gerçekten çok kaliteli yorumlar yapıyorlar. Her detayı e, gerçekten yorumlarında veriyorlar diye söyleyebilirim. Şimdi ben kendi e, yorumuma geleyim. Bu maçla alakalı kendi tahminime geleyim. Tabii bu e, Deontay Wilder'ın son yıllarda fazla maç yapmaması e, ve ring pasının olması önemli bir unsur. E, bunu zaten Parker maçında da gördük. Wilder'ın ayakları gayet güzeldi, hızlıydı. E, zaten öyle olmasaydı knockout bile olurdu bu karşılaşmada. E, zaman zaman Parker'a yakalandı ama e, jablarını vesaire bazı roundlarda yine kullandı. Ama pek bir e, round kazanamadı Parker'a karşı. Bir veya iki round belki almıştır. E, daha fazlası yoktu yani. Dolayısıyla Wilder'ın o eski performansından eser yok. E, zaman zaman sağ direğini yine Parker'a isabet ettirdi ama Parker'da çok fazla bir etki oluşturmadı. Bir iki durum haricinde e, Parker karşılaşmayı resmen domine etti. Diğer taraftan Zhang'a baktığımız zaman Zhang aslında bu karşılaşmada ben hep söylüyorum, Parker'la yaptığı maçta kendi ayağına sıktı. Yani üçüncü roundda onu düşündükten sonra neden üzerine gitmedi? Yani neden daha fazla ke-, şey yapmadı? E, hatta e, sekizinci roundda da yine aynı şekilde e, güzel bir şekilde yine yakalamıştı ve arkasını getirmedi yani.
Ki sekizinci rounddan sonra da artık karşılaşmayı ben kesin kazandım edasıyla dövüştü ve bütün roundları da Parker'a verdi. Dolayısıyla e, bu maç Parker tarafına kaymış oldu. Ha, ben bu karşılaşmayı nasıl yorumladım? Bence çok yakın bir maçtı ve beraberlik verilebilirdi burada. Beraberlik daha hakkaniyetli olurdu diye düşünüyorum. Ama Parker tarafına da verilebilir. Çünkü e, o üçüncü ve sekizinci round haricinde genel olarak Parker daha üstündü karşılaşmada ve daha fazla yumruk atan taraftı. Ama e, Zhang yine bazı roundlarda gardını yüksek tutaraktan ve e, hem jablarıyla hem de sol direkleriyle beraber e, gerçekten çok güzel bir şekilde Parker'a yumruk isabet ettirdi. Kilosuna ve yaşına rağmen çok iyi bir şekilde Zhang dövüşüyor. on iki roundu da gayet güzel bir şekilde çıkardığını ben düşünüyorum. Ee, yine Wilder da Parker'a karşı on iki roundu çıkardı ama e, neredeyse bir ara çok kötü yakalandı. E, yani şeyin böyle eşiğinden düştü. Knockout olmanın eş-, eşiğinden döndü yani, düştü dedim. Pardon. E, knockout olmanın eşiğinden döndü diyebilirim. Dolayısıyla son performanslara baktığımız zaman yıllar içerisindeki Zhilei Zhang daha e, hem aktif hem de e, daha teknik bir boksör. Zaten Wilder'ın pek bir tekniği yok. Sadece sağ direği var. Bir de ayakları hızlı bir boksör. E, zaman zaman e, güzel e, yumruklar bulsa da, işte o sağ direk e, bulsa da Wilder, bunu isabet ettirmesi öyle kolay olmayacaktır Zhilei Zhang'e karşı. Çünkü adam elleri yani böyle gardı sürekli yüksekte tutan bir boksör. E, Wilder bu maçta ne yapacaktır? Uzaktan dövüşecektir ama Wilder puan boksörü değil, yani puanla maç alan bir boksör değil. Ee, diğer taraftan Zhilei Zhang ise e, daha çok yumruk vuran isim. E, dolayısıyla e, karşılaşma puana gitse kazanma şansı Wilder'ın bence yok. Kaldı ki ha, bu karşılaşma şeye gider mi? E, puanlamaya gider mi? Ben pek zannetmiyorum puanlamaya gideceğini. E, bence bu karşılaşmada Wilder'ın e, pek artık savunması da kalmadığından öyle çok iyi savunamıyor Wilder. Sadece ayaklarının hızından dolayı belki üç dört round e, şey yapabilir, idare edebilir ama e, Zhang bu karşılaşmayı zaten ilerleyen roundlarda yorulacağını da bildiği için çok fazla uzatmayacaktır bence. E, beş ya da altıncı roundda bence e, Deontay Wilder'ı knockout edecektir diye düşünüyorum. Yani yedinci roundu bence bu karşılaşma görmez diye düşünüyorum. Çünkü Zhang dediğim gibi ilerleyen roundlara bu işi bırakırsa kendisi yorulur ve Wilder e, sağ direkle onu yakalama ihtimali var. Tamam, Zhang güçlü bir boksör ama Zhang eğer e, hani yere düştü, düşerse o hani yaşının da verdiği şeyden dolayı kolay kolay e, Belki ka- kalkmakta güçlük de çekebilir. Çünkü Wilder'ın nasıl bir yumruk vuracağını e, kimse e, kestiremez. Bazen çok sert yumrukları olabiliyor. Zaten bu maçtaki tek şansı da e, şans demeyelim de yani tek silahı da bu yani. Şans dersek çünkü yanlış olur. E, şans e, pek bu sporda yok. Evet, yani kısacası Zhang bence işi ileriki roundlara bırakmayacaktır ve işini çok çabuk bitirmeye çalışacaktır. Tıpkı Joe Joyce'a yaptığı gibi e, sol sağ kombineyle beraber e, Wilder'ı yakalarsa zaten Wilder e, bence knockout olacaktır. Parker karşısında knockout'un eşiğinden döndü. Çünkü Parker e, Zhang kadar sert vurmuyor ama Zhang yakaladığı anda zaten düşürüyor. Bunu e, net bir şekilde biliyoruz yani. Evet, e, benim düşüncelerim bu şekilde. E, teknik anlamda e, gerçekten Zhang çok çok üstün bir boksör Deontay Wilder'a karşı. E, tek başına hız, e, yani Wilder'ın sahip olduğu hız pek bir işe yaramayacaktır. E, Zhang e, daha da tecrübeli bir boksör ve e, son zamanlarda da daha teknik isimlerle maç yaptığı için ve aktif kaldığı için bu karşılaşmanın bence favorisi ve dediğim gibi beşinci ya da altıncı roundda Deontay Wilder'ı knockout edecektir diye düşünüyorum. Ee, sizler de düşüncelerinizi bu videonun altına e, yorum olarak yazarsanız sevinirim. Aramıza yeni katılan arkadaşlara hoş geldiniz diyorum. Eğer bu videoyu ilk defa izliyorsanız e, lütfen kanalımıza abone olun, bildirimleri açın ve videolarımızdan, e, topluluk sekmesindeki haberlerimizden e, haberdar olursunuz böylece. Arkadaşlarınızla da paylaşın ki güzel bir e, boks kitlesi oluşsun ve kalitemiz daha da yukarılara gitsin diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.